Arkadaşlar selam. Ne yaptık en son? Video kampanyamızı kurduk. Görüntülü reklam ağı kampanyamızı kurduk ve arama ağı kampanyamızı kurduk. Şimdi arama ağı kampanyalarında bir metin olan arama ağı kampanyaları var. Bir de telefon araması için olan, yani sadece telefon araması üzerine olan arama ağı kampanyaları var. Onlar nasıl gözükür? İşte bu şekilde gözükür. Telefon numaranızı yazar. Böyle bir açıklaması falan olur. Açıklamalar falan olur. Bu şekilde gözükür. Şimdi bunu nasıl kuracağız? Arkadaşlar geliyorum şeye. Tüm kampanyalar genel bakış. Şimdi önce şu Search Ads neydi? Bizim Search Ads, onun bir ismini değiştireyim. Kafalar karışmasın. Search Ads arama kampanyasıydı. Bunun ismini şey yapıyorum. Arama kampanyası metin yazıyorum. Bu text, metin şeklindedir çünkü. Tamam arkadaşlar, tekrardan şöyle geldim. Evet, ne demiştik? Biz şimdi sadece arama üzerine olan arama kampanyası yapacağız. Bunun ismi de arama kampanyası, sadece aramalar olacak. Kampanyalara geldim. Artıya tıklıyorum. Yeni kampanya diyorum. Şimdi arkadaşlar yeni kampanyayı seçtik. Tamam. Satış mı? Web sitesi trafiği mi? Buradan ne istiyorsak seçiyoruz. Bunu daha önce çok konuştuk. Onun için tekrar anlatmıyorum. Hadi biz yine satış yapalım. Veya bu sefer potansiyel müşteri toplayalım. Arama ağı seçiyoruz. Çünkü neden? Arama ağı içinde sadece telefonla arama reklam yapacağız. Arama ağını seçtik. Evet. Hedefinize nasıl ulaşmak istediğinizi seçin. Biz telefon aramalarını seçiyoruz. Bakın daha önce nasıldı? Web sitesi ziyaretleriydi. Şimdi telefon aramaları. Telefon numarasını şuradan geldim. Türkiye'yi seçeceğim. Türkiye'yi seçtim. Telefon numarasını yazacağım. Yine bir tane uydurma telefon numarası yazıyorum. Sonra beni aramayın. 345, altta ne varsa onu yazıyorum. 67, 89. Bu arada sorularınızı videoların altına yazarsanız cevaplarım. Onun dışında mail adresimi de ekledim zaten profilimde. Mail de atabilirsiniz. Yani böyle enteresan vakalar, sıkıntılı durumlar varsa çözeriz. Devam diyorum. Evet. Nerede hata yaptık? Seçili ülke için geçersiz telefon numarası. Tamam. 0, buna şey diyelim. 266 Olsun. Devam diyelim. Şimdi arkadaşlar yine uydurdum bu arada. Şansınızı denemeyin. Kampanya adı. Kampanya adımız ne yapıyoruz? Kapan bakalım. Sen ayrıl. Tanı şey çıkıyor bize. Nasıl yapacağımızı anlatacak bir tutorial çıkıyor da bizim ona bakmamıza gerek yok. Kampanya adı. Arama ağı sadece telefon <clears throat> aramaları. Ağlar arama ağı, evet. Konumlar <clears throat> Türkiye olsun. Ondan sonra dili seçiyoruz. İngilizce. <clears throat> Hedef kitle seçmiyorduk. Anahtar kelime kullanıyorduk hatırlarsınız arama ağı reklamlarında. Bütçemiz de olsun günlük 10 lira olsun. Yani istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Teklif vermeyi de arkadaşlar dönüşümleri kurduğumuz için artık dönüşüm seçebiliriz. Her zaman dönüşüm seçin. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani sistem öyle bir şey ki tıklama seçerseniz ne olur biliyor musunuz? Bakar ve 100 kişiye reklamınızı gösterir. Bu 100 kişiden örnek veriyorum 10 tanesi sitenize tıkladı. Ama dönüşüm yapmadılar. Ama Google bunu iyi bir şey zanneder ve tıklama sayısını arttırmak için bu dönüşüm yapmayan, daha ucuz anahtar kelimelerle gelen insanlara reklamlarınızı gösterir. Ne olur? Bir sürü tıklama alırsınız ama hiç dönüşümünüz olmaz, satışınız olmaz. Biz dönüşümleri seçeceğiz. Bu da ne demek? Dönüşümleri seçtik. Dönüşümler de şu, hani dönüşümler kuruyoruz ya burada araçlarda. Bakın dönüşümler kuruyoruz ya. O dönüşümleri harekete geçirecek olan insanlara çıkartacak reklamlarınızı daha çok. Yani anladınız mı? Yani 100 kişiye reklamı gösterdi. 100 kişiden 5 tanesi reklamımıza girdi. Tıklamanın haricinde dönüşüm yaptı. O zaman sistem diyecek ki tamam, ben dönüşüm yapan insanlar benim 100 kişiden bunlarsa 5 kişi ise ben bu 5 kişiye benzer insanlara reklamlarını göstermeliyim diyecek. Bakın bu çok önemli. Hedef işlem başına maliyet belirlemeyin. Çünkü hiçbirimiz kahin değiliz. Yani dönüşümün ne kadar maliyetli olacağını bilemezsiniz. Belki 100 lira harcayacaksınız, bir ürün satacaksınız. Ama ürünün cinsine de bağlı. Şimdi siz saç kurutma makinesi satıyorsanız satması kolay. Ama ya şey satıyorsanız, mesela lojistik hizmeti satıyorsanız, anladınız mı? Yani bir sürü değişken var. Onun için bunu seçmiyoruz. Ama siz kendinize çok güveniyorsanız seçebilirsiniz. Ondan sonra dönüşümlerimizi de arkadaşlar, şimdi bakın daha yeni başladıysak bu işe, bizim elde dönüşümümüz yoksa bu kampanya için dönüşüm işlemlerini seçe basarsanız böyle dönüşüm işleminden birini seçersiniz kurduğumuz. Dersiniz ki ya bak reklamı veriyorum, senin amacın bu.
Sen bu amacı gerçekleştirmek için insanlara gösteriliyorsun. Yani buradaki amaçlardan birini seçersek bu amaca göre evril diyeceğiz. Ama bizim halihazırda zaten dönüşümlerimizde daha gelen tıklama yok, bir şey yok, bir örnek yok. Hani makinenin anlayabileceği, ha bakın işte 1000 kişi sepete ürün eklemiş. İşte bu 1000 kişiden bu 1000 kişiye benzeyen insanlar bulmalıyım demek kolay. Ama şu an bizde 5 kişi bile yok. Daha yeni başladık çünkü. Onun için birazcık örneklem, böyle örnek grubumuz büyük olsun diyor, olsun diye hesap düzeyinde dönüşümleri dahil et diyoruz. Bu da ne demektir arkadaşlar? Kampanya hesaptaki bütün dönüşümleri sayar. Yani bütün dönüşümleri amaç olarak görür. Yani sepete eklemeyi de amaç görür, satışı da amaç görür, telefon aramasını da amaç görür. Hepsine çalışır yani. Onun için siz ilk başta bunu seçin. Ha daha sonra kitleniz arttıktan sonra özelleştirin. Ona bir şey demiyorum. Ama ilk başta bu. Reklam rotasyonu diyor arkadaşlar. Evet, optimize et. En iyi performans gösteren reklamları tercih etsin. Bence de öyle yapsın. Mesela iki reklam görsel, yani iki reklam yazınız var. Bir daha çok iş yapıyorsa yani diğeriyle uğraşmaya gerek yok bence. İnsanlar birini daha çok sevmiş olabilir. Reklam uzantıları. Reklam uzantılarına tıklayalım. Bunları daha sonra kuracağız arkadaşlar. Şimdi burayı iyice uzatmak istemiyorum. Zaten bir sonraki videomda göreceksiniz. Telefon numarası uzantısını kurmuş olacağız. Kaydet ve devam et diyorum. Evet. Reklam grubu adı. Bu reklam grubunun adına da şey diyelim. Arama diyelim. Arama reklam grubu 1. Anahtar kelimeler. Arkadaşlar burayı çok kasmayacağım. Bunları çünkü daha önce yaptık. Buraya sitenizin tabii ki URL'ini yapıştırın. İnsanları, pardon, bu URL'ini yapıştırın. Size anahtar kelimeleri al derse alakalı olduğunu düşündüğü anahtar kelimeleri getirecektir sitenizle ilgili. Gördünüz mü? Bu şekilde ama yani şu an bunlara falan gerek yok. Gerek yok yani. Biz buraya bir şey yazalım. Bu arada eşleşme türlerini anlatmıştım. Yani buraya şu tırnak işaretini koyarsanız ve arasına bir şey yazarsanız geniş eşleşme olur. Mesela Logistics Services diyelim. Şimdi bunu karıştırmayacağım arkadaşlar. Yani buraya anahtar kelime analizi yapmaya gerek yok yani. Onu nasıl yapılacağını ben anlatmıştım. O videoyu izlersiniz veya internetten başka bir şekilde araştırıp yaparsınız. Hani burada zaman kaybetmeyelim. Kaydet ve devam et diyorum. Ama o videoyu izleyin. Bakın anahtar kelime analizini nasıl yapacağınıza dair güzel bir videom var. Onu izleyin. Siz buraya onları yapıştırın. Yani böyle uydurma olmasın. Şimdi arkadaşlar geldik. Telefon numarası bakın böyle gözüküyor. Gördünüz mü? Ama geri kalan yerler boş. Nihai URL. Bu insanları nereye göndereceğiz? Tabii ki web sitemize göndereceğiz. Değil mi? Hatta ben web sitemin kontak sayfasına gönderiyorum şu an insanları. Siz de istediğiniz sayfasına gönderebilirsiniz.
Görünen yola bir şey yazmıyorum arkadaşlar. Veya contact PHP falan diyebilirsiniz. Yani insanlar içeride nereye gideceklerini gösteriyor. Ama ben kullanmayacağım. Kimsenin baktığını düşünmüyorum zaten. Başlık. Mesela ne diyebiliriz? En iyi teklifler için arayın. Tamam. Hatta büyük yazalım ya. Daha düzgün olsun. En iyi teklifler için bizi sığmayacak. 30 sınırı var. Arayın. Bakın 28 oldu zaten. Başlık 2 de ne olsun? Üstün kalite. Şu an arkadaşlar dediğim gibi hani bunları uğraşmıyorum. Siz bunları tabii düşünerek yazarsınız yani. İşletme adı mesela Kargo Prof yazdım. Açıklama için de bir şeyler yazabilirsiniz ama hiç uğraşamayacağım şu an. Şunları sırayla ekledim arkadaşlar. Aynısını alıyorum. Buraya da ekliyorum. Kusura bakmayın. Bakın böyle gözükecek. Gördünüz mü? Kargo Prof en iyi teklifler için arayın. Üstün kalite. Telefon numaramız bu. Yani özetle kaydet ve devam et diyorum. Yayınla diyorum. Kampanya performansınızı iyileştirmek için kampanyanızda en az 3 adet reklam oluşturun diyor. Siz bunları oluşturursunuz zaten. Onu da nasıl oluşturacağınızı göstereyim. Bakın reklamlar ve uzantılara geliyorum. Tamam mı? Ne diyor burada? Bir tane reklam var diyor. Siz burada artıya basarak bunun sayısını 3'e çıkartabilirsiniz. Ama şimdi benim yapmama gerek yok. Ben reklamı durdurayım da ne olur olmaz para harcamayayım. Tamamdır arkadaşlar. Bakın oluşturduk. Şimdi bunun dönüşümünü nasıl sayacağız? Yani tamam, bize buradan bir arama geldi de bu aramayı nasıl dönüşüm olarak sayacağız? Nasıl raporlayacağız? Bunu anlatacağım. Fakat ben bunu kurdum. Bir sonraki videomda bütün telefonla ilgili olan kısımları kurarken bunu da kurmuştum. Onun için sizin için tekrar siliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar geldim. Dedim ki arama ağı sadece telefon aramaları reklamımı kurdum. Peki bunu nasıl ölçeceğim? Yani arama olduğu zaman nereden bileceğim? Arkadaşlar geliyorum dönüşümlere.
Tamam. Sonra artıya basıyorum. Dönüşüm ekleyeceğim. Telefon çağrısı bu. Evet. Bakın telefon araması üreten, yalnızca telefon araması üreten reklamlardan gelen aramalar diyor. Evet, biz de onu yaptık daha demin zaten. Devam. İsim veriyoruz arkadaşlar. Bu nedir mesela? Sadece telefon araması reklamları dedik. Dönüşümün ismi o. Bu reklamları dönüşümü. Yani biri bizi aradığında bu dönüşüm için bir değer, yani bir tane dönüşüm değeri gelecek. Bu dönüşüm değeri işlemi için değer kullanma diyoruz. Evet, kullanmıyoruz. Bakın eğer siz mesela bir arama bana kesin 100 lira kazandırıyor derseniz buraya 100 yazabilirsiniz. Ama ben öyle bir şey diyemiyorum. Sayım, hepsini sayacağız arkadaşlar. Her arama bizim için değerlidir. Ben öyle düşünüyorum. Siz isterseniz bir de sayabilirsiniz. Bunları anlattım zaten detaylı olarak. Arama süresini de ben diyorum ki bir saniye bile çalsa telefon ben bunu arama sayarım. Çünkü biri beni aramış. Dönüşümleri ekle, evet. İlişkilendirme modeli. Doğrusal diyorum. Ne demek bu biliyor musunuz? 10 gün önceki insanla bir gün önce arayan insanı eş tut demek. İkisi de benim için aynı değerde demek. Eğer öteki türlü yaparsanız mesela zamana bağlı azalma yaparsanız ne der biliyor musunuz? Son gün arayan adam bize daha uygun der. Onun için biz son güne benzeyen, yani o insanlar arasında sizi arayan insanlarda en çok reklamı son günkü insana benzeyen insana gösterir. Ama ben doğrusal diyorum yani zaten 30 günde dünya yani değişiyor da benim müşterilerim değişeceğini düşünmüyorum. Oluştur ve devam et diyorum. Tamam. Arkadaşlar oldu. Bakın artık sadece telefon araması reklamları dönüşümünü kurmuş olduk. Bu ne anlama geliyor? Eğer biri bizim arama ağı sadece telefon aramaları reklamımızı görürse ve bizi ararsa oradaki dönüşüm değerinin karşısına bir değeri yazılacak. Bunu anladık. Şimdi burada tekrar etmekte fayda görüyorum. Şimdi tüm kampanyalara geldik. Tekrar tüm kampanyalara geldik. Bu arada reklamımız nasıl gözüküyor ona da bakalım. Reklamlar ve uzantılar. Bakın arama ağı kampanyalarını seçiyorum. Ne var? İki tane kampanya var değil mi altında? Arama ağı kampanyasının altında. Buradan bakın reklamlarımız bunlar. Şimdi karşılaştıralım reklamları. Bakın. <clears throat> Şöyle tıklayalım. Pardon. Bakın text olan sadece text olan arama reklamlarım sadece metin olan bu şekilde gözükecek. Bilgisayarda bu şekilde gözükecek. Ama biz buna uzantı da ekleyeceğiz bir sonraki videoda. Buraya uzantı da gelecek. Telefon numarası uzantısı. Neyse şimdi karıştırmıyorum. Bu şekilde gözükecek. Öte yandan sadece arama reklam uzantısına tıklarsanız bakın bu da bu şekilde gözüküyor. Gördünüz mü? Telefon numarasını arayın diyor. İşte kargo proof, en iyi teklifler için arayın, üstün kalite falan. Bunları da biz yazdık zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bu da çok hayati bir şeydir. Telefon aramalarını kayıt edebilirsiniz. Ama bu bir suç olabilir. Müşteriyi bilgilendirmeden telefon numaralarını kaydediyorsanız, telefon aramalarını. Onu şuradan yapacaksınız. Ayarlara geliyorsunuz. Hesap ayarlarına geliyorsunuz. Bakın burada ne var? Arama raporları. Eğer arama kayıtlarını 30 günlüğüne kaydetmek istiyorsanız açığa tıklarsınız. Fakat bu bazı yerlerde suç olabilir. Bildiğiniz insanları dinliyorsunuz yani. Telefonda ne konuşulduysa daha sonra açıp oynatıp dinleyebiliyorsunuz. Sizin tercihinize kalmış. Bir araştırın bence. Sonra tamam ben reklamları verdim ama reklamların sonuçlarına nereden bakacağım? Yani bu aramaları nereden göreceğim? Onun için de raporlara geliyorsunuz. Önceden tanımlanmış raporlara geliyorsunuz. Uzantılara geliyorsunuz. Arama ayrıntılarına geliyorsunuz. Ve burada gördüğünüz yerde işte süresi, arayan ülke kodu, arayan alan kodu, telefon numarası, kayıt. Bu kaydın altında böyle bildiğiniz kayıtlar var. Basınca, oynatınca kaydı dinliyorsunuz. Her şeyi buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde arama ile ilgili reklamımızı da kurmuş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.